Yılın en başarılı alternatif tıp uzmanıyla devam edelim. Doktor Şenol Şensoy alkışlarla sahneye davet ediyor olduğumuz bir diğer isim. Yılın en iyi alternatif tıp uzmanı, ilmine en çok ihtiyacımızın olduğu dönemleri yaşıyoruz. Buyursunlar hocam. Hemen ödülünüzü de getirelim.
Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar.
Mersi.
Biz e, tıp doktorları aslında bu ifadeyi çok hoş bulmuyoruz. Alternatif tıp uzmanlığı diye. Ben fitoterapi, e, fitoterapist olarak çalışıyorum. Yani tıbbi bitkiler uzmanı olarak çalışıyorum. Tıbbi bitkiler hayatımızın en önemli unsurudur sağlıklı yaşam konusunda. Binlerce yıllık bir tecrübemiz, bir birikimimiz var. İbn Sina'nın bir sözü çok önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Şifası olmayan hastalık yoktur. Yani bütün hastalıkların şifası vardır. İrade eksikliğinden başka. Yani biz o iradeyi, iyileşme isteğini ve arzusunu eğer hayata geçiremez isek iyileşemeyiz. Dolayısıyla bütün hastalıkların aslında tedavisi, şifası yine bizde yatıyor. Yine sözün devamı var. Değersiz bitki yoktur, bilinmemesinden, tanınmamasından başka. Buradan da şu anlam çıkıyor, hepinizin anladığı gibi bütün bitkilerin mutlaka bir kıymeti, bir değeri, bir faydası vardır. Fakat biz onu bilmiyor olabiliriz. Dolayısıyla fitoterapi insan sağlığının korunmasında ve devamında ve hastalıkların tedavisinde çok önemli bir yaklaşımdır, bir tedavi unsurudur. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz doktorumuz Şenol Şensoy'a.
Şu an yanımda e, Doktor Şenol Bey yanımda. Şenol Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, Şenol Bey, yılın en başarı, e, başarılı fitoterapist tıp uzmanı ödülüne layık görüldünüz. Bu ödül hakkında ne düşünüyordunuz?
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, yılın en başarılı fitoterapisti olarak e, kabul edildiğim için çok memnun oldum. E, bu alanda çok uzun yıllara dayanan bir çalışmamız var.
Evet.
E, fitoterapi bildiğiniz gibi e, e, yeni gelişen bir alan. Daha doğrusu belki insanlık tarihi boyunca tedavide, insanların, hastaların tedavisinde kullanılmış ama son yıllarda, özellikle son yüz yılda modern tıbbın devreye girmesiyle birlikte biraz daha arka planda kalmış. Özellikle memleketimizde de iki bin on dörtten sonra Sağlık Bakanlığı'nın e, geleneksel ve tamamlayıcı tıp e, mevzuatını yayınladıktan sonra e, tıp doktorları, hekimler bu alana girdiler ve fitoterapi alanında e, normal modern tıbbın klasik tedavi yöntemlerinin yanında e, tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak da hekimler bu alanda çalışmaya başladılar. E, ve insanlarımıza bu alanda gerçekten önemli, ciddi bir hizmet vermeye başladılar.
Böyle önemli bir hizmette sizin katkınız olmanız gerçekten çok güzel. Böyle bir alanda ödüle layık olmanız da gerçekten çok güzel. Peki e, şunu sormak istiyorum. Başarınızı neye borçlusunuz? Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet, fitoterapi e, ilginç ve enteresan bir alan. Bizim e, tıp eğitimimizde çok da e, eğitim almadığımız, e, temel eğitimde bilgi sahibi olmadığımız bir alan. E, fakat bir takım tesadüflerle e, bitkilerin, şifalı bitkilerin özellikle hastalıkların tedavisinde ne kadar önemli olduğunu fark ettik. E, bu farkındalığa vardıktan sonra da konu üzerine çalışmaya başladık tabii olarak.
E, ve e, bu çalışmaların sonucunda da e, belli bir seviyeden sonra da artık tedavi edici olarak veya tamamlayıcı tedavi e, alanında e, bu alanda çalışma konusunda kararlılığımızı ortaya koyduk ve e, insanlarımıza e, bu alanda hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel gerçekten, hani bitkilerin bu şifasını inceleyip bulmak, bu alanda kendinize getirmek aşırı güzel. Peki son olarak söylemek istediğiniz neler vardır?
Son olarak şunu söyleyeyim. E, bizim özellikle bugün birçok hastalıkta tedavi edilmez deyip e, ve klasik ömür boyu devam edecek uyguladığımız bir takım yöntemler var.
Evet.
E, tıbbın babası veya e, tabiplerin hükümdarı olarak da kabul edilen İbn Sina'nın bir sözü var. E, benim de gerçekten referans olarak kabul ettiğim bir sözdür. Şifası olmayan hastalık yoktur, irade eksikliğinden başka diyor. Yani bir insan eğer şifa bulma konusunda yeterli iradeyi ortaya koyarsa, elbette ki konunun uzmanlarının da yardımıyla mutlaka şifa bulur. Hastalığı ne olursa olsun. Yine bitkilerle alakalı sözün devamı var. Değersiz bitki yoktur tanınmamasından başka. Yani biz eğer bitkileri yeteri kadar tanır ve bilirsek, e, şifalı özelliklerinden onların en üst seviyede faydalanabiliriz ve insanların e, hastalıklarının tedavisinde veya sağlıklı e, bir e, yaşam anlamında da bitkilerden e, en üst seviyede faydalanmak gerekiyor.
Umarız en üst seviyelere ulaşır, daha iyi yerlere geliriz. Muhteşem bir gece bizleri bekliyor. Ee, o yüzden biz de çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Sizi kırmızı halıdan içeri doğru uğurluyoruz. İyi eğlenceler diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.